Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Sizlere bugün parmak kaykayı tanıtacağım ve onda bir veya iki tane hareket göstereceğim. Öncelikle parmak kaykayın tanıtımıyla başlayalım. Parmak kaykay yani ski, skateboard bir tahta ve üzerinde bulunan zımbaralı yüzeyden oluşur. Üzerinde ise şurada dört, burada ise dört tane olmak üzere toplamda sekiz tane e, vida vardır. Arka tarafında ise bir desen, iki burada, iki burada, toplamda dört tane tekerlek, iki tane de trak vardır. Evet, normal tutuş pozisyonu şu şekildedir. Orta parmağımız şuraya, baş parmağımız ise şuraya gelecektir. Her harekette tutuş pozisyonumuz neredeyse budur. Hareketimiz ise şu. Parmak tutuşlarımız şu şekilde olacak. Hareketimiz buradan döndürüp tam yere düşerken tutma. Yani şu. Pardon. Arkadaşlar başarısız oluyorum gördüğünüz gibi. Evet, şu hareket. Bu hareket. Eğer ki bu hareket size zor geldiyse ve de bir tane de rampanız varsa bu hareket kolay gelecektir. Evet. Görüyorsunuz. Yani bu şekilde bu hareketler size kolay gelecektir. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.